Değerli basın emekçileri, saygıdeğer meslektaşlarım, kıymetli sağlık emekçileri, sayın milletvekilimiz, çok değerli kurum temsilcileri ve siyasi partilerimizin il örgütleri. Hepinizi saygıyla ve üzüntüyle selamlıyorum. Bugün maalesef çok çok acı bir olay için bir araya gelmiş durumdayız. Yıllardır uyarılarımıza kulak asmayanların sorumsuzlukları yüzünden gencecik bir meslektaşımızı dün canice öldürülmesi sonucu kaybettik. Hem çok acılıyız, hem çok öfkeliyiz. Ben hem siz değerli basın emekçilerinin hem de halkımızın neden bu kadar öfkeli olduğumuzu tam anlamıyla anlayabildiğini düşünmüyorum. Neden öfkeliyiz size açıklamaya çalışayım değerli arkadaşlar. Burada gördüğünüz herkes dün Konya'da öldü aslında. Biz hepimiz öldürüldük dün. Her birimiz dün gece, gece boyunca o öldürülenin kendimiz olabileceğini düşünerek geçirdik geceyi. Buradaki herkes dün katledildi aslında, kurşunlara maruz kaldı. Her birimiz çok iyi biliyoruz ki dün Konya'daki meslektaşımızın başına gelen aslında bugün dahil her birimizin başına gelebilir. Dün o arkadaşımız değil, bizler öldürülmüş olabilirdik. Öfkemiz bunadır.
Bu kadar acıyı derinden hissetmemiz bundandır. Kendimiz öldürülmüş gibi hissediyoruz. Kendi çocuklarımız annesiz babasız kalmış gibi hissediyoruz. Kendi anne babamız evlat acısı yaşıyor gibi hissediyoruz. Çünkü o arkadaşımızın yaşadığını her gün yaşıyoruz, her gün. Ve yıllardır uyarıyoruz. Daha 15 gün önce, bir hafta önce burada basın açıklaması yaptık. Urfa'da yaşanan şiddet olayı nedeniyle. Durdurun dedik, tedbir alın dedik. Ne oldu sonunda? Maalesef her zamanki gibi biz haklı çıktık ve bir arkadaşımızı kaybettik. Çok öfkeliyiz. Katil ölmüş diyorlar. Katil ölmemiş. Katil halen sitelerde, haberlerde, gazete köşelerinde, basında doktora, sağlık çalışanlarına öfke kusmaya devam ediyor. Katiller halen aramızda. Katiller halen hiçbir tedbir almadan elini kolunu sallayarak gezenlerdir. Katiller uğradığımız tüm şiddetlerde şiddeti gerçekleştirenleri serbest bırakanlardır. Katiller bütün çağrılarımıza rağmen bir tek şiddetle ilgili yasayı dahi çıkaramayanlardır. Bizim öfkemiz bunadır. Biz bu yüzden çok öfkeliyiz. Biz öfkeliyiz çünkü olayı sadece bir psikopatın ortada katliam gerçekleştirmesi gibi sunulmasına öfkeliyiz. Mesele bu kadar basit değildir. Bir kişinin sinirle birkaç kişiyi öldürmesi meselesi değildir. Sağlıkta şiddet politiktir. Sağlıkta şiddet bir tercihtir. Yıllardır bu ülkede uygulanan sağlık politikalarının sonucudur. Bizlere karşı kullanılan nefret dilinin, öfke dilinin geldiği noktadır aslında. Öyle bir günde yaşanmış bir olay değildir. Onlarca yılın sonucudur. Bu insanlar bugün burada olan ya da yanımızda olamayan ama çağrımızla greve %100'e yakın bir şekilde katılan tüm arkadaşlarımız. Hepimiz aslında katilin bu sistem olduğunu çok iyi biliyoruz. O yüzden öfkeliyiz. O yüzden bu kadar öfkeliyiz. Adım atılmadığı sürece, bu sağlık sistemi düzeltilmediği sürece bunların devamı gelecektir. Acımız bundandır. Gençliğinin baharında mesleğinde bu kadar aktif olarak çalışan bir arkadaşımız göz göre göre katliama uğramıştır.
Ama biz bunun sorumlularının kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Mücadelemiz bunun içindir. Gerçekten bu işe sebep olanlar bunun hesabını verene kadar mücadelemize devam edeceğiz. Öyle arkadaşlarımızın adını hastanelere, sağlık kuruluşlarına vererek çok üzüntü duyuyoruz tweetleri atarak bizleri kandıramazsınız.
Bakan istifa! Bakan istifa! Bakan istifa! Bakan istifa! Bakan istifa! Bakan istifa! Bakan istifa!
Üzülecek olan, acı duyacak olan, üzüntüsünü paylaşacak olan biziz. Sizin yapmanız gereken tedbir almak, sizin yapmanız gereken öz eleştiri vermek, sizin yapmanız gereken sorumluluğunuzun gereği yapamıyorsanız çekip gitmek. Üzüntü tweet'i atmak değil. Onu zaten tüm halk yapıyor. Bu işin sorumlusu kimse, sorumluları kimlerse sorumluluğunun gereğini yapacak. Onun dışında hiçbir şekilde acımızı paylaşmasını kabul etmediğimizi dile getirmek istiyorum. Şimdi tüm katılımcıları dün hayatını kaybeden meslektaşımız anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ediyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Dün hayatını kaybeden, öldürülen meslektaşımızı, yine mesleğini yaparken öldürülen avukat arkadaşımızı rahmetle anıyoruz. Hem ailelerine, hem sağlık camiasına, hem hukuk camiasına, hem de tüm ülkemize başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Şimdi açıklamamızı yapmak üzere Şanlıurfa Tabip Odası Genel Sekreteri Doktor Fırat Erkmen'e söz veriyorum.
Basına ve kamuoyuna. Üzgünüz, öfkeliyiz, sorumlulardan hesap soracağız. 6 Temmuz 2022 tarihinde Konya Şehir Hastanesi'nde görev yaptığı esnada hasta yakını tarafından uğradığı silahlı saldırı sonucunda katledilen Doktor Ekrem Karakaya'yı kaybetmenin derin üzüntüsü ve aynı zamanda öfkesi içindeyiz. Biz sağlık, emek ve meslek örgütleri olarak bu şiddet sarmalının genişlemesi karşısında siyasi iktidarı defalarca uyardık. Sağlıkta şiddetin münferit bir olgu olmadığını, bunun toplumsal ve politik bir sorun olduğunu gerekçeleriyle birlikte tekrar tekrar ifade ettik. Sağlık kurumlarında meydana gelen silahlı saldırıların artışı nedeniyle bu konuda önlemler alınmasını ve 6136 sayılı yasada değişiklik yapılmasına ilişkin yasa teklifleri önerdik. Ancak tüm uyarılarımız görmezden gelindi. Bilinçli bir yaklaşımla şiddetin kaynağı toplumsal bağlamdan koparılarak sorun bireylere indirgendi. Sorumlular bu durumu arada bir kınamak dışında bir adım atmadı. Kınamanın bir işe yaramadığı ve sağlıkta şiddet olgusunun çığırından çıktığını bakanlık da farkında olacak ki sağlıkta şiddet istatistiklerinin yer aldığı beyaz kod verileri tüm ısrarlarımıza ve konuya dair dava açmamıza rağmen toplumla paylaşılmamaktadır. Sorunların bu yaklaşımı bugün yeniden bir cinayetle sonuçlandı. Ülkede artan şiddet iklimi bizlerin sadece çalışma koşullarını bozmakla kalmamış, can güvenliğimizi de ortadan kaldırmıştır. Her anlamıyla tıkanan sağlık sisteminin tüm sorumluluğu hekimlerin ve sağlık emekçilerinin omuzlarına yıkılmakta, bu durum bizleri hedef haline getirmekte. Sağlık alanında yürütülen politikalar bizlere şiddet, ölüm, çaresizlik ve umutsuzluk olarak geri dönmektedir. Bugün yeniden ve daha güçlü bir şekilde söylüyoruz. Sağlık emekçilerine en ufak bir zarar gelmesine tahammülümüz yoktur. Şiddet daha önce de defalarca belirttiğimiz gibi öngörülebilir ve önlenebilir bir toplumsal sorundur. Ve sorun çözmeye niyetli, bütünlüklü politikalarla aşılabilecektir. Güvenli çalışma alanı sağlamak siyasal iktidarın sorumluluğundadır. Sağlık Bakanı başta olmak üzere sorumluluğunu yerine getirmeyen yetkililer derhal istifa etmelidir. Bizler bu konuda yaşam hakkımız ve güvenli çalışma koşulları için gücümüzü her yerde, her koşulda, hep birlikte göstermeye hazır olduğumuzu bir kere daha belirtiyoruz. Bu çerçevede bugün ve yarın ülke genelinde iş bırakıyoruz. Doktor Ekrem Karakaya'nın ailesine ve tüm sevenlerine taziye dileklerimizi iletiyoruz. Şiddet karşısındaki taleplerimize kulak tıkayanlardan, söylemleri ve politikalarıyla şiddeti teşvik edenlerden mücadelemizi yükselterek hesap soracağımızı bir kez daha ifade ediyoruz.
Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin.
Şimdi de konuşmasını yapmak üzere Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Eş Başkanı Sayın Salih Karataş'a mikrofonu.
Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, değerli siyasi parti temsilcileri, hepinizi saygıyla ve üzüntüyle selamlıyorum. Sağlıkta şiddete karşı tüm Türkiye'de ayaktayız. Konya Şehir Hastanesi'nde çalışan kardiyoloji uzmanı, sağlık emekçisi Doktor Ekrem Karakaya hasta yakınının silahlı saldırısına uğradı. Doktor Ekrem Karakaya yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Üzgünüz, öfkeliyiz. Doktor Bey'in yakınlarına ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz. Sağlıkta önlenemeyen, hatta artarak devam eden şiddetin sorumluları sağlıkta yanlış politikayı sürdürmeye, bizleri hasta ve yakınlarıyla karşı karşıya getirmeye devam ediyor. Şiddeti körükleyen açıklamalardan ve politikalardan geri kalmıyorlar. Hiçbir kuruma silahla girilemezken hastanelere rahatlıkla silahla girilebiliyor. Defalarca söyledik. Muhataplarına sorunumuzu ilettik. Çözüm bulun da demedik. Çözüm sunduk. Sadece uygulayın dedik. Ancak Sağlık Bakanlığı hala biz sağlık emekçilerine kulaklarını tıkamaya devam ediyor. Sağlık kurumları artık çalışanlar açısından verimli, huzurlu ve güvenli bir ortam olmaktan çıktı. Yoğun iş yükü altında ezildiğimiz, her an şiddete maruz kaldığımız, can güvenliğimizin bulunmadığı sağlıksız yerler haline geldi. Sağlıkta şiddet, sağlık çalışanı kıyımına dönüştü. Sağlık ortamının getirildiği bu nokta bizleri mesleğimize yabancılaştırdı. Performans kaygısı bir yandan, liyakatsiz yöneticilerin iktidarın desteğine yaslanarak uyguladıkları mobbing öte yandan, yapboza çevirdikleri ulaşılamaz, niteliksiz, ücretli hale getirdikleri sağlık sistemindeki tüm sorunların muhatabı olarak sağlık emekçilerini gören, şiddet uygulamayı hak aramaz zanneden hasta ve hasta yakınlarının şiddeti diğer taraftan tükeniyoruz. Yeter artık, şiddete maruz kalmak ve ölmek istemiyoruz. Yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Bu vahşet son bulmak zorunda. Tüm sağlık emekçilerinin sabrı tükendi. Her ay yurt dışına giden sağlık emekçi sayısı yüzleri aşıyor. Genç hekimler artık tıpta uzmanlık değil, yabancı dil kurslarına kayıt oluyor. Özel hastane patronlarının yönettiği sağlık politikaları, sağlık emekçilerini insanca koşullarda çalışabilmek için özel hastanelere geçmeye zorluyor.
Politika yapıcılar sağlık ortamını günden güne tükettiniz. Sağlık emekçileri